Türk İslam medeniyetinde bilim, kültür, eğitim, sanat. Ortaçağ Avrupa'sında bilim. Ülkemiz için çalışan kuruluşlar. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı, TİKA ve Yunus Emre Enstitüsü Türkiye'nin uluslararası faaliyetlerinde, ülkelerin kalkınmalarını destekleyip, ortak tarih ve kültürümüzü geleceğe taşımak. Ortaçağ Avrupa'sında bilim nasıldı? Avrupa'da skolastik düşünceye dayanan eğitim rahipler denetimindeki katedral ve manastır okullarında gerçekleştirildi. İncil Latince olduğundan eğitim Latinceydi, bu nedenle okuma yazma bilen azdı. Bilimin önündeki engel Katolik Kilisesi öğretileriydi, yani skolastik düşünce. Notlar: Katedral, Büyük Kilise, Manastır. Hristiyan din adamı rahip rahibe okulu. Avrupa'da bilim nasıl gelişti? Avrupalılar Haçlı seferlerinde bilimi tanıdı. Avrupa'da şehirleşme, ticaretin gelişmesi, Rönesans, Reform, üniversite ve katedral okullarının kurulması. İspanya, Sicilya'nın Haçlılara geçmesiyle bilgi Avrupa'ya aktarıldı, üniversite kuruldu. Bilginin alındığı medrese ve kütüphaneler Endülüs ve Gırnata'dadır. Notlar. Batı'da açılan ilk üniversiteler. Bologna, Oxford, Cambridge, Paris, Padua. Bilgiler. dokuz ve onuncu yüzyıl kitap devriminden sonra okuma devrimi başladı. on birinci yüzyıl sonunda kilise eğitimi eski bilgilerden fazlasına yöneldi. Skolastik düşünce yani dogmatizm. Ortaçağ Avrupa'sında kilisenin belirlediği bilim, sanat, teknik. Rönesans, İstanbul'un fethinden sonra İtalya'ya giden Bizans bilim adamlarının Roma eserlerini incelemesiyle Avrupa'da bilim, teknik ve sanatta gelişim. Reform. on altıncı yüzyılda Hristiyanlığın Katolik mezhebindeki değişimdir.